Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz kanala videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Turkcell'den bir gigabayt nasıl yapılır onu göstereceğim sizlere. Arkadaşlar bir de yukarıda yüzde doksan dörtlük kısımdaysanız, kanala abone olmayanlar kısmındaysanız kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir de bizim Telegram e, grubumuz var, oraya da gelirsiniz arkadaşlar, yine seviniriz. Evet, hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, çok basit ve hızlı bir şekilde göstereceğim sizlere. Arkadaşlar şimdi çok pardon. Evet arkadaşlar, G N Ç uygulamamıza geliyoruz. G N Ç uygulaması bir açılsın, göstereceğim. Yani çok basit bir şey. Yapacağın hiçbir şey yok yani. Hemen açılsın. Evet arkadaşlar. Böyle geldiğiniz zaman topla kazan var. Topla kazanın üzerine tıkladığınız zaman arkadaşlar bakın ne diyor? Galibiyet daha kazanılmadı, beraberlik daha megabayt bölüşülmedi diyor. Şimdi arkadaşlar ben günlük bir gigabayt kazanmak için oyuna başla diyor. Siz buraya giriş yapacaksınız. Hemen oyuna başla diyorum arkadaşlar. Bakın sadece yapmam gereken oynayacağım. Her paslaşmada on megabayt toplanacak, topu kaçırmak yok. Ee, gol yersek eğer topladığımız internette rakibimiz kazanır arkadaşlar. Ee, kazandığın internetin birikmesi için kasana yol. Eğer rakibin gol yerse sen kazanıyorsun. Evet hadi başlayalım bakın. Ben de oynayacağım şimdi. Hazırım diyorum. Rakip aranıyor şu anda. Rakip bulundu. Bakın. Gördünüz mü, internet çubuğu hareket ediyor. Aha ben kaybettim. İlk oyunum olduğu için bana beş yüz megabayt verdi. altı yüz yirmi megabayt rakip kazandı. Ama olsun, beş megabayt var şu an benim kasamda. Ya ilk bir kere yapabilirsiniz bunu. Bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hadi kanala abone oldunuz değil mi? Hadi görüşürüz o zaman.